Teyzeden Octavia ile dededen Civic.
Octavia R S versus Mugen arar mı kanki bu da?
Mügen alalım moruk ama dededen. Kaçta basıyoruz?
<laughs>
Fark eder mi kanki? Hı?
Bizimkinde hafifletme var. Aynamız sökük.
A
Adam aynayı sökmüş, çamurluğu neyi ezmiş, macunları neyi dökmüş araba.
Kanki ee, iki kişiyiz, arabamız var. Depomuzu göster, depoyu da göster.
Kanki bizim depo full.
Birader benim kadro ayarsız ama ne yapacağız?
E, Kapıra ayarsız mı?
Lok aldıracağım şimdi.
Şimdi ben sana aldıracağım logo, dur sen.
Kanki biz saplayacağız gibi duruyoruz.
Vallahi kanki ben saruf maruf açasım var şimdi.
Vallahi bizim bir de D S G şu şanzotumuzu da gösterelim.
Yok ben de süreceğim moruk.
Düz mü süreceksin?
Düz.
Kanki sal D S G atsın ya.
D S G. Aa bende de varmış moruk. Rolling tabi lan. Hayır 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 hayır. Bizim araba çok sarıyor. Hayır yürü yürü.
Düze al da.
Bas kornaya bas. Oha. İyi yardı.
Allah Allah Allah.
İyi yardı adam. Dur bir dakika dur. Ben daha gerimi alamadım. Bir dakika bacanak.
Dur dur dur. Adam yarıyor yalnız birader.
Abi direkt basar basmaz yarıyor.
Mügen Arar hızlı çıktı.
Gel gel. Allah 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 Allah.
Lan Mügen Arar bizi geçiyor birader.
Dur dur. Dededen makas atacağım moruk şimdi dededen.
Abi Mügen Arar dört boy aldı. beş boy aldı.
Oğlum adam siktirdi gitti lan.
O patlamış mı lan o? Kanki Mügen Arar bizi vallahi deldi birader.
Daha fazla çekme. <laughs>
Mügen Arar bizi deldi efe. Ne diyorsun?
Moruk adam dört boy var şu anda moruk. Araba deparlıymış lan.
Çok temiz ya ondan birader. yirmi litre daha.
Dedeme de gazlamış amına koyayım.
Vallahi.
Araba full orijin. Bulutu sen al bulutu.
Dur dur ışıkta ben geçerim.
Bulutu sen al. Şimdi amına koydum Fırat. <laughs>
<laughs> Evet ilk denememizde kaç boy yedik bacanak?
dört. Ama benim depom full.
Dörtten azıcık daha fazlaydı ya.
Depom full. İki kişiyim. Hak değil yani.
Neyse şimdi ben ona geçerim. Arkamızda mı?
Gelsin ya.
Bacanak farlar, sisler her şey yanıyor senin de.
Helal dayı.
<laughs>
Round two. Fight.
Şimdi ben C V'ye geçerim.
Şimdi görüşürüz bakalım Fırat Efendi. Beni ikiye tek yardım. Bu sefer tutacağım sana.
Bu sefer sokacağım.
Sok, sokan sen ol, ne oldu?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam bak.
Evet, şimdi de Mugen arabamızın içindeyiz.
Beni, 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 beni çekmeyin.
Sürücümüz Fırat. <laughs> Bu da Octavia R S birader.
Kazalı yerlerini gösterme.
Kanki kazası şöyle arkasını çekeyim.
Orijinal yerlerini çek araba.
Teyze, te, teyzeden Octavia.
Teyzeden Octavia bu da. <laughs>
Annem çarpmış, benim haberim yok.
Annen mi?
Annem çarpmış.
<laughs>
Bak üstümüze sürüyor. Bize de çarpma.
Salın bir önünüzü iyice boşalsın.
Sıfırdan kalkalım mı kardeş?
Sıfırdan kalkalım istiyorsun.
İst
Benimkinde V S A var bak. <laughs>
Vesaire kapalı mı bacanak?
Deneyelim deneyelim.
Kapattım birader ya.
Sıfırdan mı?
Yok ya. Ya da sıfırdan yürü gidelim ya.
İyi tamam, ikiye bas.
Yeşil yanınca gidelim ya.
Tamam hadi.
Yürü.
Hadi yürü. Bizim kalkmadı birader, çok sarıyor.
Al ikiye de. Efe! Dur dur. Ver kornayı.
Efe yalan oldum valla.
Vallahi yardık bacanak.
Akşam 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 valla.
A akşam akşam kendini yalan etti birader.
Red, Red Line bile gitmiyoruz valla.
İlk denemede dört boy oldu. Bunda birader iki boyda kaldı.
Daha, daha gideriz birader.
üç oldu. Vallahi bizim araba çok ciğerliymiş bacanak, ben söyleyeyim sana.
Daha yirmi de birader ya, sıkıntı yok.
Hmm, Mügen arar.
<laughs>
<laughs> Bu kimden de? Haladan mıydı bu?
Bu amcaoğlundan birader.
Amcaoğlu'ndan. Octavia'yı da bacanaktan aldık biz.
Bak dörtleri yakıyor.
Vallahi.
Daha Efe dönme daha. Efe dönecek herhalde.
Yenilen, yenilen pehlivan güreşe doymazmış birader.
Yaktığımız benzine yazık ama.
Vallahi var ya. Neyse Allah'tan Mügen arar kanki.
<laughs> Mugen arar da neye yarar onu bilmiyorum.
<laughs> Allah Allah.
Bak bak terbiyesize bak.
Hareketlere bak ya.
Emin Sarı görecek. Dayaktan öldürecek ondan sonra.
<laughs> Neyse kapatıyorum videoyu artık yeter.
Kapat birader, kepazelik.
<laughs>